Efendim hepinize merhabalar, hayırlı, bereketli, güzel bir Ramazan günü diliyoruz değerli izleyenlerimiz. Bugünkü ilk programımızda iyi niyetlerin iyi amellere nasıl dönüştüğüne tanık olacağız sevgili konuklarımızla birlikte.
Teravihin hemen ardından da ayağa kalkılır. 15-20 dakika sürer, salatü selam getirilir. Koro halinde, toplu halde salatü selam getirilir.
Ya bilimler bir bütündür. Din, inanç deyip kenara bırakılamaz. Din ve bilim bütündür.
Niyetliyiz, hafta sonu saat 14'te Diyanet TV'de.